Eğlencenin Yolu kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız. İlk önce kulübümün adı Eğlence Yolu Y T. Katılmak isterseniz adım Eğlence Yolu Y T. dokuz yüz otuz dokuz, dokuz yüz otuz iki kupayım. Haydi kutu açılımına geçelim. Büyük kutulardan başlıyoruz. kırk yedi. Bir şey mi çıkıyor? Çıkmadı. on taş. Büyük kutu. Aa, yine çıkmadı. Yine büyük küçük kutu açtık bu sefer. Savaş kutusu. Nita ile Poco'ya yıldız puanı. Büyük kutu. Allah Allah, hesapta mı bir sıkıntı var ya? Niye çıkmadı? Büyük kutu kırk üç yazdı. Bir şey çıkmadı. Mega kutu. Mega kutudan çıkacak gibi. Çıktı mı? Yine çıkmadı. Allah Allah ya. Savaş kutusu. Burada El Primo'ya yıldız puanı. Yıldız gücü. Büyük kutudan açtık. Poco, Poco ile Bull'a verdi. Savaş kutusu. Colt'la Poco'ya verdi. Niye çıkmıyor? Daryl'la Bull'a verdi. Allah Allah, bak mı oldu ne? Bunu sonra birine veririz. Oyunda bir sıkıntı var galiba. Çünkü normalde çıkması lazım ya. Supercell ver bir şey artık. Hadi büyük kutu açıyoruz. Büyük kutu. Aa, yine çıkmadı. Şimdi mega kutu arkadaşlar. Mega kutudan beş yazdı. Bir şey vermedi. Büyük bir şey çıkacak galiba. Supercell, o kadar kutu açıyoruz. Bir şey vermezsen ayıp edersin. Hadi. Büyük kutu elli sekiz yazdı. Colt'a güç puanı, El Primo'ya güç puanı. Yine çıkmadı. Nasıl? on taş, büyük kutu otuz dokuz yazdı. Bir şey geliyor. Leon! Leon geldi. Videoda Leon çıkarttım. Arkadaşlar Leon geldi. Oha! Efsanevi. Ekran kaydı alalım.
Ya da neyse arkadaşlar, videoda izler. İzlerler. Videoda Leon geldi. Supercell. Büyük bir şey gelecek demiştim. yedi yazdı. Videoda yedi yazdı. Videoda. Oha, karakterim de yok ki. Ne verecek acaba? Poco'ya on yedi güç puanı. El Primo'ya on yedi güç puanı. iki bir şey. Aa! Barley ve Carl. Güzel. Güç puanları. Yine güç puanları geldi. Mega kutu altı yazdı. Bir şey çıkıyor. Ne çıkacak? Rosa çıktı. Allah Allah ya, kötü ama. Leon'dan sonra başka bir şey beklemeyi düşünmüyoruz arkadaşlar. Leon iyi ya. Kutu açılımı bitti. Şimdi güç puanlarımızı bastıktan sonra kupa yolundan devam edeceğiz. Bitti galiba her şey. Bakalım. dokuz yüz otuz iki kupadayım. dört yüz elli kupa kasmışım. Ve Jess'imizi alıyoruz arkadaşlar. Jesse geldi. Artık videoda Leon'u da çıkarttık. Leon'a bak. Leon'a ver. Büyük kutu. Sen bana bir şey ver. Büyük kutu seksen yazdı, bir şey vermiyor galiba. Vermedi aynen. elli savaş kutusu. Leon'a güç puanı, bir de şeye. Bull'a galiba. Leon'a ver şunu. Ve evet arkadaşlar, kutu açılımımız bitti. Şimdi Leon çıkan karakterleri deniyoruz. Şu gelen kutusundan da şu Barley'i alalım. Barley'i ilk başta alsaydım başka karakter çıkabilirdi. Olmadı. Tek hesaplaşmada deniyoruz. Sonra sıra sıra deneyeceğiz hepsinde. Leon nasıl bir karakter? Efsanevi efsanevi dediler. Çok güzel dediler. Diğer karakterlerden farklı. Ne atıyor? Ninjaların attığı ninjutsu gibi şeylerden atıyor arkadaşlar. Onu bana salla. Arkadaşlar ultisini çok merak ettim. Ultisi nasıl bir şey?
Montaj Stars Leon çıkarttık. Al bize. Evet. Colt ulti kasayım gel senden. Ultiyi merak ettim. Colt. Tamam ulti kastık öl. Ne oluyor? Ulti. Ulti kendine bir şey veriyor. Galiba görünmezlik de bununki. Oo, görüyor. Ne oldu? Aha geldim. Geldim geldim geldim. Gelin bir ulti daha kasayım. Sneaky time. Arkadaşlar Leon mükemmel efsanevi lakabını harbiden hak ediyor. Bir win de aldık. Mükemmeldi arkadaşlar. Leon'u direkt iki rütbe yaptık arkadaşlar. Bir Leon'umuzu yükseltelim. Kaçıncı seviyeye çıkartıyoruz? İkinci seviyeye. Arkadaşlar daha demin bir internet sıkıntısı yaşadık. Tekrar devam ediyoruz. Leon'umuz üçüncü seviyeye çıktı. Dördüncü seviyeye çıktı. beş. O altı olmadı ya. Şimdi Carl'ı deneyeceğiz. Bu da yeni çıkan karakterlerden bir tane. Tek hesaplaşmada deniyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Carl'ı deneyelim. Carl, Carl'ın ultisi nasıldı acaba? Carl da yeni çıktı bunu. Eğlence Yolu Y T hesabındayız arkadaşlar. Şurada bir Nita var. Nita'ya Carl'la şöyle daha iyi. Duvar arkası, duvarın şeyine çarptırıp öldürdü. Şimdi bu da Leon gibi kendi, kendisine şey ultisinin menzili. Evet arkadaşlar, şimdi gidelim. Hmm, ortada kimler var acaba? Orada bir Colt var. Colt'a ulti kullanalım. Oo, ultisi güzel. Colt öldürüyordu bizi az kalsın. Canımızı bir dolduralım. Şuradan şunları alalım. Yüklerimizi alalım. Evet, Popcorn'dan. Burada bir Rosa var. Bu Rosa yakın menzil olduğu için bize sıkıntı çıkartır. Rosa gel buraya. Rosa. Tamam gelme gelme. Gel bakalım. Oo, çift double kill yaptık arkadaşlar. Bir numarayı on altı kupaya çıkarttık.
Şurada da bir büyük kutu açıldı. Büyük kutuyu hemen açalım. Video kutu açılımı olduğundan Shelly bir şey çıkmadı. Hmm, tamam. Şimdi yeni çıkan karakter ne var? Jessie var. Jessie çıkmadı ama aldık. Şimdi Jessie'yi deneyelim. Jessie'nin tareti var. Jessie'nin atışları sekiyor arkadaşlar. Jessie'nin atışları sekiyor dediğim gibi. Hmm. Yakın menzil, yakındaki takımların ikisine de vurdurabiliriz bu sayede. Mesela şu kutuyu şu da vurur. Aynen. Şu Nita ile Nita'ya falan vursam. Bu ölüyordu, ölmekten kurtuldu bu. Oo, dur dur dur. Az kalsın ölüyordu. Tamam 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 tamam. Artık durma kapı. Tareti bir yakından deneyelim. Taret köpeğe benziyor. Atışları iki yüz seksen altı vuruyor. Güzel. Yani Leon'dan sonra en sevdiğim karakter şu anlık Jessie. Bana çıkanlardan arkadaşlar. Bakalım. Şimdi Rosa var. Bir de Barley'i deniyoruz. Rosa ile oyuna girelim. Rosa'nın kalkanı vardı galiba süper ultisiyle. Süper gücünde. Süperiyle. dört yüz altmış vuruyor. üç atış yapıyor. Yani bin üç yüz falan vuruyor şu an Rosa. İlk seviye ama. Evet arkadaşlar. Şimdi bir kişiyi öldürdük. Şimdi gidelim bir ulti dolduralım. Hmm, adamlar nerede acaba? Çalılardalar mı acaba çalılarda? Gel bakalım. Şimdi canım azken El Primo'ya da dalsam. Vursana El Primo vur. yüz kırk bir vuruyor. El Primo kalkan basınca. Şöyle yanına gidelim, kalkan basmayınca dört yüz altmış sekiz vuruyor. Öldürürdü. dört yüz altmış sekiz Rosa'dan biraz iyi vuruyor ya. Allah Allah. Bunların yanına gidelim kapışmaya, biz de dahil olalım. Aha. Rosa'yla da birinci olduk. Şimdi Barley'e geçeceğiz. Rosa'yı da yirmi kupa yaptık. Güzel oldu bu. İkinci rütbe. Evet, şimdi Barley'de sıra. Bir Barley'i deneyek, sonra büyücü Barley'i deneyelim. Arasındaki farkı bir bakalım.
Gmail'e bağlayınca hesaplar gitmiyor. Üstüne de karakter veriyor. Mükemmel. Ben karakteri almayı unuttum. Barley atıcı. altı yüz seksen vuruyor. Rosa'dan daha iyi vuruyor. yedi yüz kırk sekiz tek yükle. yüz altı yüzlerde vuruyordu. yüz, yüz vuruş farkı var arasında. Şu yüklere de çökelim. Beleşlik candan tatlıdır. Nita takip ediyor. Nita Rosa'ya doğru gidiyordu. Nita gel buraya. Gel gel gel. Nita'ya bir vuruş. Nita nereye gidiyorsun? Yani şu an galiba botlarla oynuyoruz ilk seviyede. Alışırsa, elim alışırsa biraz daha güzel oynarım. Böyle El Primo'ya dalalım. El Primo gel buraya. Şuraya doğru atsak El Primo nereye gidiyor? Şöyle at. Şöyle El Primo gel buraya. Tam El Primo ultiyi attı. Şöyle El Primo'yu öldürdük. Öldü. Oradan çıkamaz. Evet, El Primo gitti. Şimdi son iki kişi kaldı ben hariç. Bu oyun kanalını iki kişi çekeceğiz arkadaşlar. Yani yorumlara hangi oyunları istiyorsanız yapın. Yazın. O oyunları deneriz. Hmm, mesela Asphalt sekiz istiyorsunuz. Asphalt sekiz yazın. O oyunu deneriz. Hitman falan da deniyor, deneriz. İzlediğim videolardan yükleriz yani. Şimdi Büyücü Barley'e geçelim. Büyücü Barley veriyorlarmış bir de. Emojiler. Yani bunun yerine şu daha güzel olur. Bu güzel. Şu kızma emojisi yerine bir şey konuluyor mu? Tamam, böyle güzel. Emojileri de bir test ederiz. Millet emojiye gıcık kapıyor ya. Ben de kazandıkları oyunda emoji koysalar çok gıcığıma gidiyor. Şu an normal Barley almışım. Ben bu oyunu kazanıp geliyorum. Evet arkadaşlar, Büyücü Barley ile devam ediyoruz. Daha demin yanlışlıkla normal Barley almışım. Bu alev atıyor. Daha deminki e, zehirli bir sıvı atıyordu. Normal Barley. Burada bir Nita var. Bunun ultisi de alev büyük ihtimal. Böyle değişik bir şey değildir. Rosa gel, ulti kasayım senden. Şu ikisine atalım ultiyi. Tamam, Rosa da orada öldü. Edward adı.
Şöyle emojiyi koyalım. Emoji güzel ya. Emoji sistemini seviyorum. Ama yenilince koyuyorlarsa da çok gıcık kapıyorum. Onu da söylemeden etmeyeceğim. Poco gel buraya Poco. Poco'ya şöyle bir ultiyi sallayalım. Ultiyi görünce kaçıyor. Biraz daha beklese ölür. Ha, şuraya atalım. Ulti ulti dol. Ultiyi attık. Tamam, o öldü. Poco gel buraya Poco. Bu el birinci olacağım. Tamam, gitti. Büyücü Barley de bu şekilde çok güzel aslında. Şimdi altın yağmuru etkinliği varmış. Güzel. Hmm, bir altı kupa kasıp Brock'u alıp geliyorum arkadaşlar. Brock'la da oynayalım bir tur. Arkadaşlar altı kupayı kastım. Brock'u alıyoruz. Brock şu an alındı. Brock kupa yolu beşinci karakteriymiş kupa yolunun. Şimdi Brock Brock'u deneyelim.
Oh, you got destroyed. Let's do this.
Brock'un Brock güzel ya. Roket atıyor. Dörtlü mü vuruyor Brock? Bakalım. Brock. Hadi oyuncular bulundu. Videoya girelim.
It's go time.
Hadi şimdi. Hmm, menzili bayağı uzun Brock'un. bin kırk vuruyor tek atışında arkadaşlar. Yani güzel vuruyor. Şöyle adama dalalım. Ultisini gördünüz değil mi arkadaşlar? Roketleri yukarıdan attı. Altılı bir şekilde attı galiba. Ultisi çok iyi bro. Yan yana ka- duran karakterleri, takımları çok rahat öldürürsünüz ultiyle. Şu an botlarla oynadığımız için biraz şey, botları öldüremiyor. Öldüremiyor dedim, şom ağzımı açtım. Ölecektik az kalsın. Bakın şöyle keskin nişancılık yapabiliyorsunuz Brock'la. Gözlükleri güzel. Brock'un gözlüğü var. Şöyle emojisi şöyle. Emojilere güncelleme atmışlar. Güncelleme gelmiş. Daha da gıcık edici. Şimdi ultiyi kasıp ultiyle öldüreceğim bu adamı. Tamam neyse, ultiyle ölmesine gerek kalmadı. Öldüm. Evet arkadaşlar, Brock da böyleydi. Yeni videoya kadar görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.